Sevgili seyirciler, M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli Peygamber Efendimiz'e yönelik saldırıya sert sözlerle tepki gösterdi. Sözde bir mizah dergisinde Efendimiz Resulullah'a yapılan iğrenç saldırıyı nefretle lanetliyorum dedi. İslam düşmanlığına karşı hukuki bir eylem planı hazırlanması çağrısında bulundu. Mecliste partisinin grup toplantısında konuşan Devlet Bahçeli'nin gündeminde orman yangınları ve terörsüz Türkiye hedefi de vardı.
Yabancı benzerlerini aratmayacak ilkellikte yayın yapan, sözde bir mizah dergisinde Efendimiz Resulullah'a yapılan iğrenç saldırıyı nefretle lanetliyor, İslamofobi tehdidinin ülke içine kadar sızmasına karşı siyasi, stratejik ve hukuki bir eylem planı hazırlanmasını önemli görüyorum.
Sözde Mizah dergisinin Peygamber Efendimiz'e yönelik karikatürlü provokasyonuna sert tepki gösterdi. Sözü terörsüz Türkiye hedefine getirdi. Yeni yüzyılda teröre yer yoktur, dedi.
Türkiye yeni bir döneme geçmiştir. Bu nedenle P K K'nın silah bırakma sürecini tamamlaması bir an evvel sağlanmalı, provokasyon mahiyetli ve iç, hiç kimsenin altından kalkamayacağı yeni çatışmalara yol açacak sivri tahriklere karşı azami derecede dikkat edilmelidir.
M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli, Mecliste partisinin grup toplantısında kürsüdeydi. C H P'li belediyelere yönelik yolsuzluk soruşturmalarına dikkat çekti.
Maalesef Cumhuriyet Halk Partisi artık kartel partisidir. Yani siyasi hedefleri için devletin kaynaklarını kanun dışı yollardan kullanacak ve şebeke oluşturacak kadar çizmeyi aşmıştır.
Orman yangınları da Bahçeli'nin gündemindeydi. Yangınlara sebep olanların en ağır şekilde cezalandırılması gerektiğini söyledi.
Bir ağacın yanması, bir ormanın yok olması esasen ülke ve millet varlığına kastetmektir. Sorumluların en ağır şekilde cezalandırılması, şayet mevzuatta boşluklar varsa derhal takviye ve telafi edilmesi acilen sağlanmalıdır.